Merhaba arkadaşlar. Bugün soru karesinin TYT'sini çözeceğiz. Daha önce çözmüştük ama ses yokmuş. O yüzden tekrar çözüyoruz. Şimdi bu soruda Ayla, Berna ve Ceyda birlikte pizzacıya gitmiş falan diyor. 6, 8, 12 dilime ayrılmış. Üçü de pizzaların toplam kaçta kaçını yemiştir demiş. Şu 6'da ikisini, 6'da ikisini artı 8'de ikisini artı 12'de ikisini yemiş. Toplayınca 3 bölü 4 yapıyor. Eksi 1'den bunu 1'den çıkardığımda 1 bölü 4 yapıyor. Bursa dedim, geçtim. Burada bir şeyler bir şeyler hangisi sayı doğrusu, hangisi doğrudur diye sormuş bana. Z'nin x'e uzaklığını yazıyorum. Z'nin x'e uzaklığı z eksi x değil mi? Z eksi x artı Z'nin y'ye uzaklığı z eksi y. Z eksi y. Bu eşitmiş x'in y'ye uzaklığı. Pozitif olarak almak için y eksi x yazıyorum. X'in z'ye uzaklığı z eksi x artı z eksi x dedim. Bunları topladım. Eksi 2x artı y artı z. Şuraya geldim. Eksi yok. 2z eksi x a eksi y dedim. Daha sonra <clears throat> buradan ne geliyor? X artı z eşittir 2y'ye geliyor. Burada 2y varsa şuraya 2y yazsam 2y bölü 2'den de y gelir. Yani Bursa doğruymuş dedim. Bu soruya geçtim. Serap okul çıkışı bir kafeye gitmiş, gelen menüyü incelediğinde hangi seçeneğini falan falan bakmış. Bir kola bir tost almış. Kola artı tost almış. Büyük gelmiş. Parası buna yetmemiş. Mesela şimdi bir de ne almış? Kola artı poğaça almış. Parası buna yetmiş. Poğaça artı tost almış. Buna da fazlaymış para. Daha sonra o zaman şöyle diyorum. Poğaçadan başlayayım. İsimlendirme şimdi iki tarafta da poğaça var. Poğaça iyi bir şey olacak. Şuna 20 dersem ne olacak parası? 30 TL olacak. Şu o zaman 30 TL'den fazla. Şuna 20 dersem buna 15 demem lazım. Gibi bir şey demem lazım değil mi? Sonra buna 15 dersem eğer poğaçaya ne demem lazım? Poğaça zaten 10 liraydı. Tutuyor mu? Aynen tutuyor hepsi. O zaman hangisi? Adana şıkkını işaretleyebilirim dedim. Geçtim.
Burada Esma'nın sildiği sayı kaçtır demiş. Sildikten sonra tahtada kalan 4 sayıdan her birinin ya tabanı ya da kuvvetin 2'ye eşit olduğunu görüyormuş. 5 üzeri 3 bu. Bunu sildiğinde hepsinin kuvveti veya tabanı eşit olur dedim. Geçtim. Şimdi bu soruda güzelce yerleştirmem lazım. 2'den 7'ye kadar olan doğal sayılar. Şimdi ne yapabilirim? 7'yi düzgün bir yerde kullanmam lazım. Mesela 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 var. Şimdi şurayı 7 artı 3 dersem 10 olur değil mi? 7'yi sildim, 3'ü de sildim. Daha sonra ne var? 6 ile 4 var. 6 artı 4 desem yine 10 olur. 4'ü sildim. 6'yı da sildim. Burada ne kaldı? 2'ye 5 kaldı. A neymiş? 10'muş. Hangileri çifttir diye sormuş bana. Şimdi şuna bakayım. 2 yeşil, kırmızı, mavi var. Değil mi? Yeşille kırmızının toplamının çift olduğunu vermiş. 2 tane yeşil artı bir tane kırmızı var. Ne olur? Yeşillerin sayısı kesin çift mi? Çift. Şurası o zaman çift değil mi? Çift artı ne yapar? Tek. O zaman kırmızıların sayısının tek olması lazım. Değil mi? Kırmızılar tekmiş. O zaman şunu yazayım. Kırmızılar tek. Yeşiller çift. Kırmızılar tekse, yeşiller de çiftse o zaman maviler ne olur? Maviler de çift olur. <clears throat> Çünkü kırmızıların tek olması için şurada 2 tane olması lazım. O zaman mavilerin çift olduğunu gösterdim az önce. O zaman şurada hangisi doğru? Şu tek oluyor değil mi? Bu ne oluyor? Çift oluyor. Bu ne oluyor? Bu da çift oluyor. Hangisiymiş o zaman? 2 ve 3'müş çift olan. Dedim. Geçtim diğer soruya. AB ve BC iki basamaklı ardışık doğal sayılar olmak üzere AB küçük BC eşitsizliği veriliyor. A artı B artı C'yi sormuş bana. Şu A ile B ard arda sayılarmış değil mi? O yüzden 9 gibi bir şey seçsem yani 89'a 90 olsa olur mu? Sağlar değil mi? O zaman ne oldu cevabımız? Adana oldu. C'yi zaten şuradaki sıfırı hakkında hiçbir şey dememiş. Ardışık rakamlar C istediğimi seçerim ben. Şimdi buna göre D ifadesi kaçtır diye sormuş bana.
Farklı asallarmış demiş. A artı C, şöyle yazayım. A artı C bölü dememe gerek yok. A artı C eşittir 40 bölü B diyeyim. Şimdi B asal bir sayı. B güzel bir sayı olması lazım B'nin. B mesela 2 olsa ne olur? Şuranın da 20 olması lazım. 20'yi nasıl sağlarım? 17'yi 3 ile sağlatırım. 17 artı 3 bölü 2 dediğimde de ne olur? 10 olur. Geçtim. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı A0 B doğal sayısı 5 ile bölümünden kalan A'ymış. 5 ile bölümünden kalan mesela 57'nin 5 ile bölümünden kalan 7 eksi 5 değil mi? Yani 2. Tamam, böyle diyeceğim. A 0 B sayısı yani B'den 5 çıktığında A kalıyormuş. O zaman ne diyeyim ben? 1 de A 0 B sayısı yani A artı B 3'ün katıymış. Bunu da biliyorum. O zaman ben farklı birbirinden farklıymış. Tamam. O zaman ne diyebilirim? Şurada değer verirsem, şuna 7 desem, 2 olsa ne olur? Toplamları da 3'ün katı mı diye kontrol ediyorum. 9, 3'ün katı oluyor mu? Oluyor. O zaman AB çarpımı 14 dedim. Geçtim diğer soruya. 120 TL paranın 3 bölü 4'ü 7 kalem 2 defter, kalanıyla 2 kalem, yani kaç lirayla? 90 lirayla 7 kalem, 7 kalem 2 defter, kalan 30 lirayla da kaç? 2 kalem 1 defter alıyormuş. Şunu 2 ile çarptım. Eksi 2 ile çarptım hatta. Kaç oldu? 60, 30 TL ile şuradan 4 çıkarttım. 3 kalem. Şundan da şunu birbirinden çıkarttım. Tamam. 30 TL ile 3 kalem alıyormuş. Kalemin fiyatı ne o zaman? 10 TL. Şurada yerine koysam şurada 2, 20 oluyormuş. Bir tane defterin fiyatı da 10 TL o zaman. O zaman Bursa dedim. Geçtim diğer soruya. Bir pastanede çikolatalı meyveli falan falan diye söylemiş bize. Ne demiş? Dondurmanın etiket fiyatı kaç TL'dir diye sormuş. O zaman ben şöyle yapsam. Çikolatalı ve meyveliye, çikolatalıya 100x, meyveliye 100y desem. Daha sonra <clears throat> 2 TL 200 kuruştan 2 TL'ye 200 kuruş diyeceğim. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi birinciye 100x ödeyecek burada. İkinciye 60x ödeyecek. Burada birinciye 80y ödeyecek. Tamam. Okey hepsi. Şimdi 100x artı 100y artı 400 demiş değil mi? 100x artı 100y eşittir pardon. 100x eşittir 100y artı 400. Tamam. <clears throat> Bir de 160x 160x artı 200 eşittir <clears throat> 240y'ymiş. Şimdi bunları düzenlediğimde ne oluyor? 160y artı 640 artı 200 eşittir 240y. Daha sonra 840 eşittir 80y'ye, sıfırları gönderirim. 84 bölü 8 y'ye eşitmiş. 84 bölü 8 y'ye eşitmiş. Buradan ne geliyor? 100 çarpı 100 çarpı 84 bölü 8 dediğimde ne oluyor? 42 ile 25 çarptığımda 10,5'u bulurum. Değil mi? Kuruşları TL'ye çevirdiğimde. Şimdi aynı apartmanda oturan Ahmet ile Beyza zıt yönlere olan iş yerlerine gitmek için aynı anda binadan çıkıyormuş falan falan. Hikayeyi anlatmış. İş yerine varıncaya kadar aralarındaki uzaklığın zamana bağlı değişimi gösterilmiş grafikte. O zaman 2400 yol eşittir. Hız ne burada? V desem mesela. Zaman ne? 10 dakika. Ne oldu? 240 V oldu. Şu. Daha sonra kaç kaldı mesafe şuradan? 800 kaldı. Eşittir. 8 dakikada pardon. Şurası da 8 dakika. 100 V oldu. Sanırım. Aynen. O zaman bana neyi soruyor? 140 çarpı 10'dan da 10 dakikada çünkü 140 çarpı 10'dan ne geldi? 1400 geldi dedim. Geçtim diğer soruya.
Burada nasıl diyeceğim? Burada da aynı şekilde yol eşittir hız çarpı zamanı kullanabilirim. Sıkıntı yok. Yola 10 desem <clears throat> mesela yola 24 diyeyim. Direkt sorudan başlayayım. Yol eşittir hız çarpı zaman. Yola 24 dedim. Bir video yarısını demiş. O yüzden 12 diyorum. 12 çarpı T 3 bölü 2 ile gidiyormuş. T'si buradan kaç olur? 8 olur. Daha sonra 0,75'miş. 12 eşittir 0,75 eşittir T dedim. T buradan kaç geliyor? 16 geliyor. 16 ile de 8'i topladığımda 24 gelir dedim. <clears throat> A, B, C, D sayıları yerine 2, 3, 4, 5 ve 9 sayıları birer kez kullanılacakmış. Tamam. Şuralara kökten çıkabilecek güzel sayılar versem. Mesela birinciye 9 versem, yani kök 9 oldu. Artı ikinciye 4 ile 5'i versem burası da 9 oldu. 3, 3 diye çıktı. 6 oldu. Şurası ne oldu? 6 direkt. DE toplamını sormuş bana. DE toplamı ne? 5 o zaman dedim, geçtim. Bunu da yapalım. İlk başta neymiş? Okuyalım soruyu. Bir göldeki balık sayısı her yıl 200 tane artmaktadır. Başlangıçta 600 balığın bulunduğu. Başladıktan sonra 500 balık alınıp başka bir göle aktarılıyormuş. Balıkların bir kısmı başka bir göle aktarılınca her yıl balık artışı 250 tane oluyormuş. Buna göre 500 alınan yıldan toplam balık sayısı kaçtır diye sormuş. Tamam, yapıyorum. Şimdi 600 tane balık vardı değil mi? Şöyle x yıl geçti aradan. Ne oldu? 600 artı 200 x değil mi? Her yılda x tane. Her yıl x, yani 200 tane de balık artıyor. Tamam. O zaman buradan ne oldu? 500 tane balık aldı. Yani 100 artı 200 x tane balık var şu anda burada. Daha sonra <clears throat> bir de ne yapıyorum? Şimdi 100 artı 200 artı 9, şöyle yapıyorum. 100 artı 200x artı 9 eksi x çarpı 250 eşittir 2100'müş. Buradan işlemleri yaptım. 250 eşittir 50x'e eşit oluyor. Şuradan şunu gönderdim. X buradan 5 geliyor.
X buradan 5 geldikten sonra 5 yıl ekledim değil mi? 200 çarpı 5 1000. 1600 taneymiş. <clears throat> 500 balık alındıktan sonra 1 yıl söylemiş. Şurada kaç tane var? 1000 oldu. 1600 oldu. 1600'den 500 tane balık alındı. 1100 oldu. Bir de 250 artacak. <clears throat> Denizli olacak. Diğer sorularla devam edeceğiz.